Öğretmenim merhaba. Sizi babamızın telefonundan 35 defa aradık. Benim telefon tamirde de neden dönmediniz acaba? E tamam da eşimin telefonunun sadece sonu farklı. Siz velilerin telefonunu ezberlemiyor musunuz ki? Sesini yükseltme bana. Öğretmenim bu gönderdiğiniz el yıkama videosunda 20 saniye ovun diyor. Fakat ben başka kaynaklara baktım, 30 saniye diyor. Ben dikkatli bir anneyim. Öğretmenim bu evde yaptığımız etkinliklerin fotoğraflarını videolayıp okulun sayfasına koymuşsunuz. Baktım fakat hırçınsu'nun bulunduğu yerde 10 saniye, şımarcana dikkat ettim. 12 saniye neden? Öğretmenim hırçınsu sizi çok özledi. Arar mısınız acaba? Hırçınsu okulunu çok özledi. Acayip hırçınlaştı. Müdür beyin numarasını alabilir miyim acaba? Ne zaman açılacak bu okullar? Öğretmenim hırçınsu sizi çok özledi. Acayip hırçınlaştı. Acaba bir görüntülü arar mısınız? Yo ben arayamam. Ben ararsam biz aramış oluruz. Siz arayın ki siz özlemiş olun. Hani çocuğun ruhsal gelişimi için. Öğretmenim bizim kapıdan geçip bir hırçınsuya el sallar mısınız? Niye hiç markete de mi çıkmıyorsunuz? Eğitimcilik bu değil ama. Numara kullanılmamaktadır diyor ya. Aa olmaz.